Herkese merhabalar, ben Alper Saylan.
Herkese merhaba, ben Nur Keleşoğlu.
Herkese merhaba, ben Rıfat Orhan Çıkmazer.
Bitirme projesi sunumumuza hoş geldiniz. Ben ve ekip arkadaşlarım Yaşar Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyiz. Projemizin adı Akıllı Fabrika Ortamlarında Mobil Nesnelerin İnterneti Cihazlarının Konumlarının Yapay Zekâ Aracılığıyla Takip ve Tahmin Edilmesi. Akademik danışmanımız Doçent Doktor Volkan Rodoplu, projenin işbirlikçi şirketi Sadelabs firması, şirket danışmanımız Hasan Hüseyin Erkan ve projenin yürütüldüğü kurum Yaşar Üniversitesi. Ayrıca bu projenin 2209B programı kapsamında TÜBİTAK tarafından hibeyle desteklendiğini belirtmek isterim. Şimdi sizlere projemizle ilgili mühendislik problemlerinden bahsetmek ve literatürden bir örnek vermek istiyorum. Bildiğimiz üzere akıllı çalışma ortamlarının ve teknolojinin gelişimiyle IoT cihazlara ve kablosuz iletişime duyulan ilgi artmıştır. Açık alanlarda konumlandırma ve takip uygulamaları başarılıdır. GPS'i buna örnek gösterebiliriz. Ancak kapalı alanlarda IoT cihaz takibi zayıftır. Günümüz teknolojileriyle kapalı alanlarda IoT cihazların konumlandırılması ve takibinin yetersiz olması en büyük problemlerdendir. Buna ek olarak enerji tüketimi de fazladır. Proje ekibi olarak literatür araştırmamızda Bluetooth 5.1 ve Ultra Wideband teknolojisi kullanarak konumlandırma yapan bir çalışmayı inceledik. Bir nolu kaynaktaki çalışmada, görselde de görüldüğü üzere 4 tane alıcı cihaz kullanılmış ve makine öğrenimiyle kalibrasyon çalışmaları yapılmıştır. Literatürde ulaşılan konumlandırma hatası şu şekildedir. Yürüme hızında ortalama 1 metre 10 santim, daha hızlı harekette 1 metre 5 santimdir. Böylece ulaşılmış olan konumlandırma hatasının 1 metre civarında olduğunu söyleyebiliriz. Peki biz bu projeyle ne amaçlıyoruz? Projemizin iki temel amacı vardır. Birincisi, soldaki görselin de temsil ettiği üzere mobil IoT cihazların konumlandırılması ve konum takibinin yapılması. İkinci olarak sağdaki görselde de belirtildiği üzere IoT cihazların hareket örüntülerini tahminleyerek pozisyon ölçme sıklığını değiştirmeyi ve enerji tasarrufu sağlamayı amaçlıyoruz. Tasarlanan sistemin kapalı alanlarda kullanımı uygundur. Fabrika ortamlarında IoT cihazların konumlarının bulunmasının yanı sıra havaalanlarında yolcuları kapılara yönlendirmek, alışveriş merkezlerinde ve hastanelerde acil çıkışa yönlendirmek veya evlerde kaybolan cihazın bulunması gibi birçok alanda kullanımı uygundur.
Şimdi sizlere tasarladığımız sistemin şemasından bahsetmek istiyorum. Sistemimiz iki ana bölümden oluşmaktadır. İlk bölüm mobil cihazın konumunun bulunması, ikinci bölüm ise enerji tasarrufudur. Görülen şemada ilk bloğumuz mobil cihazı temsil etmektedir. Mobil cihaz Bluetooth paketlerini 100 milisaniyede bir sistemin alıcıları olan anten dizilerine yollamaktadır. Anten dizilerinde varış açıları hesaplanır ve konumlandırma sistemimiz için kullandığımız çok katmanlı algılayıcı modeline gönderilir. Çok katmanlı algılayıcı modelimize gelen giriş değerleri kullanılarak mobil cihazın iki boyutlu konumları her bir saniye boyunca ortalaması alınır ve cihazın konumu belirlenir. Bu konum bilgileri bir diğer çok katmanlı algılayıcı modeline gönderilir. Bu modelimiz mobil cihazın geçmiş konumlarına bakarak gelecekteki konumlarını tahmin etmektedir. Tahmin edilen konumlara bakılarak cihaz konumunu koruyor mu yoksa çok kısa süre içerisinde konumunu değiştiriyor mu şeklinde karar verilir. Bir sonraki blok olan bilgisayar bloğunda cihazın konum tahminleri üzerinden bir pozisyon belirleme sıklığı hesaplanır ve bu değer mobil cihaza gönderilir.
Şimdi projede kullanılan donanım ürünleri hakkında proje ekibinin hazırladığı bir video izleyeceğiz. Sistemimiz iki alıcı ve bir vericiden oluşmaktadır. Tek olarak adlandırdığımız vericimiz PCB anten aracılığıyla Bluetooth 5.1 paketlerinin yayınını yapmaktadır. Anchor olarak adlandırdığımız alıcılarımızın sağda ve solda olmak üzere iki tane anten dizisi ve her anten dizisinde 3 tane anten bulunmaktadır.
Şimdi sizlere tasarladığımız sistemin kurulumundan bahsedeceğiz. Şekildeki kırmızı çizgiler ile sınırlandırılmış alan, mobil nesnelerin interneti cihazının konumlandırıldığı ve takip edildiği alandır. Alanımız eni ve boyu 4 metre olmak üzere 16 metrekarelik bir alandan oluşmaktadır. Figürde görüldüğü gibi sistemimizdeki alıcı antenlerimiz alanın iki köşesine yerden yaklaşık 2 metre yükseklikte konumlandırılmıştır. Mobil cihazımız ise alanın içinde dolaştırılarak alıcı antenlerimizin mobil cihazın konumu hakkında veri toplaması sağlanmıştır. Veriler Yaşar Üniversitesi'nde fuaye alanında toplanmıştır ve bu toplanan verilerden bir veri kümesi oluşturulmuştur. Bu veri kümesi mobil cihazın konumu saptayabilmesi için yapay zeka modelimizin eğitiminde kullanılmıştır. Şimdi sizlere projemizde kullanılan yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Bu yöntemlerden bahsetmeden önce projemizin iki temel kısımdan oluştuğunu göz önünde bulundurmalıyız. Bu iki temel kısımdan birincisi konumlandırma, ikincisi ise konum tahminleme ve enerji tasarrufudur. Birinci kısım konumlandırmada kullanılan yöntemler varış açısı yöntemi ve çok katmanlı algılayıcı modeli. Varış açısı yöntemi, alıcı antenlerimizin mobil cihazdan gelen sinyallerin açısını belirlemek için kullandığı yöntemdir. Çok katmanlı algılayıcı ise mobil cihazın konumunu belirlemeyi sağlayan yapay zeka modelimizin çeşididir. İkinci kısımda ise tekrardan çok katmanlı algılayıcı modeli kullanılmıştır ve bu model burada mobil cihazın hareket örüntüsünün tahmin edilmesi için kullanılan bir yöntemdir.
Şimdi projemizin konumlandırma kısmı için yapay zeka modelimizden elde ettiğimiz sonuçları inceleyeceğiz. Bu sonuçlar doğrultusunda mobil nesnelerin interneti cihazları ortalama 1.09 metre hatayla konumlandırılmaktadır. Kullanılan MLP modeli 59.600 veriyle eğitilmiştir ve 8.600 veriyle test edilmiştir. Konumların %57'si 1 metrenin altında hatayla bulunmaktadır. Şimdi yan tarafta bir animasyon görüyorsunuz. Bu animasyon veri topladığımız alandaki konumlandırmayı göstermek için yapılmıştır. Animasyonu oynatalım. Mobil cihazın ard arda 10 tane konumunu ve bu konumlar için modelimizin tahminlerini görüyorsunuz. Kırmızı noktalar cihazın gerçek konumu, mavi noktalar ise tahmin edilen konumdur.
Sistemimizde konum tahminleme yapılırken mobil cihazın 20 saniye önceki konumlarına bakılıp 10 saniye sonraki konumları tahmin edilmektedir. Şimdi sizlere iki animasyon göstereceğim. Soldaki animasyon mobil cihazın gerçekte izlemesi gereken yolu ve mobil cihazın sistem tarafından ölçülen konumlarının örüntüleridir. Mavi çizgiler gerçek yolu, kırmızı çizgiler ise ölçüm sonuçları ile elde edilen yoldur. Sağ taraftaki animasyon ise ölçümler ile elde ettiğimiz yol kullanılarak mobil cihazın bir sonraki adımlarda nereye gideceğinin tahminlerini göstermektedir. Bu animasyonda kırmızı çizgiler mobil cihazın geçmiş konumlarıdır. Siyah çizgiler ise mobil cihazın 10 saniye sonraki konumlarını tahminleridir. Şimdi sizlere sistemimizin nasıl enerji tasarrufu sağladığından bahsedeceğim. Öncelikle kapalı alanda Bluetooth 5.1 teknolojisi kullanılarak adaptif bir sistem kullanmayan cihazların harcadıkları güçlere bakalım. Tabloda görüldüğü üzere 4 farklı markanın adaptif bir sistem kullanmadan her 100 milisaniye yayın yaparak mobil cihazın çok fazla güç harcadığını görmekteyiz. Bizim sistemimize bakacak olursak sistemimiz oluşturulurken öncelikle alanımız 1 metre genişliğinde 1 metre uzunluğunda karelere ayrılmıştır. Sistemimiz konum tahminleme algoritmasından çıkan tahmini konumlara bakılır. Ardından mobil cihazın 1'e 1 metrelik bir kareye girdiğinde o kare içerisinde ne kadar kaldığına bakılır. Aynı kare içerisinde kaldığı süre pozisyon belirleme sıklığına eşittir. Örneğin mobil cihaz tahmin edilen 10 saniye içerisinde 5 saniye boyunca aynı kare içerisinde kalıp 5 saniye sonunda kare değiştiriyor ise mobil cihaz 5 saniye boyunca uykuda kalıp 5 saniye sonunda yayın yapmaktadır. Şimdi sağdaki figüre bakalım. Figürde x ekseni mobil cihazın bir kareden başka bir kareye kaç saniye sonra geçtiğini, y ekseni ise enerji tasarrufunu göstermektedir. Figürde görüldüğü üzere kareler arası geçiş zamanı arttıkça mobil cihazın kapalı kalma süresi artar ve bu nedenle enerji tasarrufu artmaktadır.
Projemizin sonuçlarına bakacak olursak sistemimiz ortalama 1 metre 9 santimlik bir hata ile mobil cihazın konumunu bulabilmektedir. Aynı zamanda mobil cihazın gerçek konumlarını tahminlerken ortalama 20 santimetrelik bir tahminleme hatası bulunmaktadır. Mobil cihazın bulunduğu konumda sabit kalma süresi arttıkça enerji tasarrufu artmaktadır. Projemizin daha iyi sonuçlar verebilmesi için geliştirilebilecek yanları bulunmaktadır. İlk olarak projede kullanılan alıcı sayısı arttırılarak konumlandırmadaki hata düşürülebilir. Aynı zamanda farklı alanlarda daha fazla veri toplanıp yapay zeka modeli ile eğitilerek daha başarılı bir şekilde tahminleme yapılabilir. Tasarladığımız sistemin endüstriye sağladığı fayda ise mobil cihazların akıllı fabrika ortamlarında takip edilmesini enerji tasarruflu bir şekilde sağlamaktadır. Cihazın yerlerinin saptanması ve kolaylıkla takip edilmesi insan hayatını kolaylaştırır.
Şimdi sizlere tasarımımızdaki gerçekçi kısıtlamalar ve koşullardan bahsedeceğiz. Mühendislik standartları için projedeki uygulamalar Elektrik ve Elektronik Mühendisleri Enstitüsü IEEE'nin 802.15.1 standartına göre yapılmıştır. IEEE'nin bu standartı taşınabilir kişisel cihazlar ve radyo frekans tabanlı bağlantılar içindir. Etik olarak projemizde bir problem bulunmamaktadır. Projemizde veri iletimi sırasında Bluetooth 5.1 sinyalleri ve kablolu iletişim kullanılmıştır ve kullanılan bu sinyaller insanlar ve hayvanlar için bir tehdit oluşturmamaktadır. Güvenlik açısından ise gerçek zamanlı konumlandırma sistemimiz akıllı fabrika ortamlarındaki personellerin güvenliğini arttırmaktadır. Üretilebilirlik açısından ise sistem donanımı şirket tarafından üretilmektedir ve böylece bu ürünler kolayca temin edilebilmektedir. Ekonomik açıdan ise tasarımımız diğer ürünlere kıyasla düşük maliyetlidir ve böylece ekonomik olarak avantajlıdır. Bu mezuniyet projesi 2209B programı kapsamında TÜBİTAK tarafından belirtilen hibeyle desteklenmektedir ve proje ekibi projeye olan katkılarından dolayı Yaşar Üniversitesi Araştırma Görevlisi Mert Nakıp'a teşekkür eder. Şimdi ise referanslarımızı görüyorsunuz. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.